Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi iki günlerden salı. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk bir programla start almıştı. Öncelikle Adana at yarışları analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk güzel bir programla tamamlanacak. Ben Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce siz yarışsever dostlarımdan izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, kanalımıza abone olmanız sizlerin açısından da faydalı olacaktır. Sizlerin açısından da iyi olacaktır. Çünkü YouTube'da bir topluluk sayfamız var. Herkesin bilmediği, herkesin kullanmadığı, evet, YouTube sayfasında sağa doğru, yukarıda sağa doğru tıkladığınız zaman aynı Facebook gibi bir sayfa göreceksiniz. Bu sayfaya zaman zaman inandığım safkanları paylaşıyorum. Zaman zaman da yine şablon şeklinde altılı analizlerimi atıyorum. Ancak bu sayfadan faydalanmak isteyen yarışsever dostlarım kanalımıza abone olması gerekiyor. Aynı zamanda abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak, oradan da kişisele tıklayarak bildirimleri açması gerekiyor. Yani ben topluluk sayfasında herhangi bir bilgiyi paylaştığım zaman size özel olarak bildirim gelecektir. Yine aynı şekilde video yüklediğimde size birebir bildirim gelecektir. O yüzden kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum diyerek ben akşam yarışları Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Kocaeli'de dokuz koşuluk güzel bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı son yarışında yağ gibi aktı derler ya arkadaşlar, adeta yağ gibi geldi. Çok güzel bir ikincilik elde etti. İlerleyen yaşına rağmen Sayın Enis Baduşoğlu'na ait üç numaralı Black Adler, gerçekten Okan Akal kardeşimiz de çok iyi uyum sağlıyor bu safkan. Bugün birinciliğin güçlü adayları arasında dikkat diyerek ilk şansı üç numaralı Black Adler'e vereceğim. Yine bir numaralı Minigun'da son yarışında özellikle kaliteli safkan olduğunu, kumcu safkan olduğunu belli etti. Şartlı dört koşuda evet arkadaşlar güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Emre Aktuğ idaresinde bir numaralı Minigun'u da ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Frankenstein özellikle bugün Kocaeli'de pist nemli arkadaşlar. Nemli pistte Frankenstein bir adım daha iyi koşuyor. Nemli pistte daha iyi gidiyor. Bugün Reydi Kafa temsilcisi altı numaralı Frankenstein'ı da özellikle Sercan Tırpan kardeşimiz idaresinde dikkate alalım. Üçüncü şansı da bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Baba Sadık ve çok beğenimi kazanan bir isim var arkadaşlar burada. sekiz numaralı Fittipaldi kötü yarışlarının ardından son koştuğu koşu. Evet arkadaşlar, son koştuğu yarışta çok güzel bir yedincilik, yakın ara bir yedincilik yaptı. Hatta yarışın bittiği yerde de adeta starttan yeni çıkmış gibi bir hamle yaptı. Bugün sekiz numaralı Fittipaldi isimli safkana da dikkat diyerek koşunun sürpriz ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı. Evet arkadaşlar, İhsan Kaya adına düzenlenmiş kupalı bir yarış. doksan bir bin beş yüz lira değerinde bir koşu. Burada bir banko ismi yer vereceğim. Esasında programa baktığımda ilk gözüme takılan safkanlar bir numaralı Master of Puppets'la iki numaralı Nazik Endam isimli safkanlardı. iki numaralı Nazik Endam'ı babadan dolayı, Bavikal'dan dolayı e, gözüme takıldı. Ama bir numaralı Master of Puppets'ın özellikle son koştuğu yarışı izledim. Gerçekten e, son koştuğu yarışta son anlara kadar rakibi o gün geçmiş. Evet arkadaşlar, bir numaralı Master of Puppets'ı ama bence o gün Efe Cooper'a yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ama dikkatimi çeken olay da o yarışta Master of Puppets temposunu hiç bozmamış. Sadece rakibi fazla koşmuş. on boy gerilerden çok etkili geldi ve yarışı kazanmayı bildi. Bana göre o gün için Efe Cooper'ı geçmesi olanaksızdı arkadaşlar. Ama son anlara kadar o düzgün aksiyonunu bozmadı. Bugün bana göre bu rakiplerini rahat geçebilecek düzeyde bir isim. Bir numaralı Master of Puppets'ı Sayın Elif Kaya'ya ait bir safkan bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak ve ben bir numaralı Master of Puppets'ı Günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade altı yarışına geçiyorum. Burada da yedi numaralı Derviş Bey, özellikle bir Sezgin Bey torunu, özellikle bir Özgün An temsilcisi, koşmuş olduğu gruplarda da kalitesini belli eden bir isim. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Son iki yarışında biliyorsunuz şartlı beş koşularda Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkmıştı ve bana göre etkili iki güzel yarış yaptı bugün. Ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak gördüğüm isimler üç numaralı Baba Arif gününde olursa bu tip grupları her zaman geçebilecek nitelikte bir isim. Bugün Hişman Çizik kardeşimiz idaresinde bu koşuya çıkacak. üç numaralı Baba Arif'i ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Emir Soy, on numaralı Selkut ve sekiz numaralı Hekimoğlu isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. beş ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı beş yarışı. Arkadaşlar burada da yine beğenimi kazanan, özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda gerçekten çok güzel bir beden dili sergiledi. Aftermarket temsilcisi dört numaralı Toriçem'den bugün Alican İnci idaresinde etkili yarış bekliyorum. Rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine üç numaralı Hellstorm son iki yarışında ısrarla sizlere vermiştim. Bugün de yine Mustafa Çiçek idaresinde birinciliğin güçlü adayları arasında ikinci şansı da bu safkana veriyorum. Yine beş numaralı Daniela's Daughter son yarışını izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Daniela's Daughter düzelme yolunda görüldü. Özellikle son yarışında üçüncülüğe girişte adeta zıpkın gibi geliyordu. Bugün beş numaralı Daniela's Daughter üçüncü şanslı safkan olacaktır bu yarışta ve bir numaralı Caliente'de yine kalitesiyle bu grupta söz sahibi, evet her zaman söz sahibi ol-, olacak isimdir. Yani burayı da dört, üç, beş ve bir şeklinde değerlendiriyorum altılı ganyanın beşinci ayağa dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. iki aylık katılım yüz seksen liradır. Ama üç aylık katılımda evet arkadaşlar iki yüz liradır. Yani üç aylık grubumuza dahil olmak istiyorsanız grubumuz aylık altmış altı liraya gelmektedir. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. O yüzden yazı ile yazalım ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamsal olarak da mail olarak iletebilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com. Arkadaşlar yeni bir YouTube kanalı açtım. Yeni YouTube kanalımız çok hızlı bir şekilde yedi yüz yirmilere geldi. Yeni YouTube kanalımıza geçiş yapmanızı, yeni YouTube kanalımıza abone olmanızı sizlerden önemli rica ediyorum. Yeni YouTube kanalımıza geçiş yapmak için videonun sonunda burada video göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki videoya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da köşede çıkan bir yazı var arkadaşlar. O köşeye tıklarsanız yeni YouTube kanalımıza bu şekilde de geçebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımdan yeni kanalımıza abone olmalarını, bana destek vermelerini önemli rica ediyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki numaralı Ehli Keyif isimli safkan start almayacaktır. Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkarılmıştır sevgili yarışseverler. Ben burada özellikle çok tuttuğum bir isim var. yedi numaralı Şeref'in Kızı son yarışında sizlere ısrarla ikinci şanslı isim olarak vermiştim ve yirmi dokuz lira sıfır beş kuruş ganyanla ikinci geldi o yarışta arkadaşlar, hatırlarsanız. Bugün de yedi numaralı Şeref'in Kızı'nı ben ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olarak da ben dokuz numaralı Umut Sensin isimli safkanı önereceğim bugün. Balıkhan temsilcisi Timurhan torunu on numaralı şey dokuz numaralı özür dilerim arkadaşlar, Umut Sensin isimli safkandan farklı bir yarış bekliyorum. Özellikle Hişman Çizik kardeşimizde.
İşman Çizik kardeşimiz idaresinde arkadaşlar ve beş numaralı Çilek Kokusu da bugün ekürü koşma avantajına sahip. beş numaralı Çilek Kokusu isimli safkanı da ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusuna beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Burada da beş numaralı Çok Yakın isimli safkan bugün birinciliğe çok yakın görünen bir isim. Bugün yine takip safkanım beş numaralı Çok Yakın'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine dört numaralı Buz Kralı bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak. Şamil Bey temsilcisi Kayızbert torunu. Evet, bugün ikinci şans vereceğim isim olacak sevgili yarışseverler. Daha önce Tolga Yıldız arkadaşımız bu safkanla start almıştı. Safkanı özellikle iyi tanıyor. Bugün bu safkanda dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Yine bir numaralı Eğilce, altı numaralı Hanım Sultan ve on numaralı Özbilgin isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Sevgili yarışseverler, burada çıkacak evet videoya tıklarsanız yeni YouTube kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan yeni YouTube kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.